Çocuklar, şimdi hep beraber şu formülü yazalım.
Ya dün okula gelemedim. Şu müdür Dilaver'in şovunu kaçırdım ya. Çok pişmanım.
Aslında kaçırdığım pek bir şey yok. Dilaver resmi büyütüp odasına asmaya karar vermiş.
Vay be, cesarete bak.
Ayşegül Hanım, Ceren Hanım. Ne sohbet ediyorsanız şöyle yüksek sesle edin de e biz de dinleyelim.
Olur hocam. Vay be, cesarete bak. Demek öyle ha.
Ceren!
E, hocam yüksek sesle edin dediniz. Biz de ediyoruz işte.
Ayşegül Hanım, komik bir şey mi var? He?
Hocam, böyle saygısız öğrencileri niye sınıftan atmıyorsunuz? Bütün konsantrasyonumuzu bozuyorlar.
Allah Allah.
Evet. Evet.
Ben sınıfın bozulan konsantrasyonunu nasıl tamir edeceğimi iyi biliyorum. Yarın kimyadan hepinizi yazılı yapayım da görün gününüzü.
Ya.
Ama hocam bu haksızlık ya. Daha geçen hafta yazılı olduk hocam.
Onu bana değil, konsantrasyonunuzu bozan bu sevgili arkadaşlarınıza söyleyin.
Şimdi e, iki hidrojen bir oksijen su oluyor. E, bir oksijen daha olursa hidrojen peroksit oluyor.
Aha. Aşkın ateşi yakarmış ateşi, duydunuz mu aşkın ateşini?
Selim. Sen yine o Hande Yener'in şarkısını söylüyorsun.
Efendim? Yapma ya.
Hı?
Farkında değilim.
E, demek ki hidrojen peroksit H iki O iki olmuyor. E, o da...
Aşkın ateşi yakarmış ateşi, duydunuz mu aşkın?
Selim. Bak yine o şarkıyı söylüyorsun, sonra sınavda aklıma gelecek.
Ya çok kötü takıldı dilime. Kusura bakma, tamam sustum.
E, H iki O iki de e, bir hidrojen gazı molekülü ve... E, Selim.
Ama içimden söylüyorum.
Söyleme.
Bari şu nakaratı bitirsem.
Tamam.
Tamam.
Ama çabuk bitir.
Hı, tamam. Bitti.
O zaman devam edelim. E, H iki O iki de e, bir hidrojen molekülü ve bir oksijen molekülü. Ya çok kızgınım şu Hulki Hoca'ya. Nasıl rezil etti beni bütün sınıfa?
Ya tamam boş ver. Çalışmana bak sen.
Tamam.
Boş ver.
Ama çıt çıkarmak yok. Tamam mı?
Tamam.
O kadar da değil, sayfayı çevirebilirsin.
Nasıl içimi rahatlattım bilemezsin.
Eyvah, ne kadar çabuk geçti zaman.
Geç kalırsa Hulki Hoca almaz bizi sınava. Fırla hadi.
Hadi.
Ayşegül dur.
Ya iki oksijen atomu oksijen oluyordu da üç oksijen atomu ne oluyordu?
Ee, şey oluyordu. Ya ne oluyordu ya?
Of ya. Zil de çaldı. Açıp bakacak bir iki dakikamız olsaydı keşke.
Üç oksijen atomu. Üç oksijen atomu. Ozon oluyordu. Tabii ya. Ben bunu biliyordum zaten. Aşkın ateşi yakarmış ateşi. Duydunuz mu aşkın ateşini? <laughs> E, üç oksijen atomu ozon oluyordu.
Tabii ya.
Oh ya.
Sağ ol Ayşegül, hayatımızı kurtardın.
Hadi hadi geç kalıyoruz.
Hadi hadi hadi.
Son beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır.
Ama hocam haksızlık.
Berna kitaplarını düşüren bir çocuğa yardım etti.
Bana ne? Etmeseydi. Güle güle.
Hep senin yüzünden sinir oluyorum sana. Uyuz.
Şşt, dur. Dur. Otur bakayım yerine.
Allah Allah. Ya bu Ülke Hoca'ya dünden beri bir haller oldu. Hiç böyle değildi.
Şşt, sus. Uslu dur, atarım yoksa. Evet çocuklar. Toplam on sorunuz var. İlk beş soru beş puan, ondan sonraki beş soruda on beş puan. Toplam yüz puan yapıyor. İstediğiniz sorudan başlayabilirsiniz. Başla. Neydi o ses? Ha? Neydi o? Kimden geldi o ses? Kim yaptı? Kim yaptı dedim?
Şey, kalemim, kalemimi düşürdüm de.
Yemezler küçük hanım. Hı. Aklınca eğilip arkadaşının kağıdına bakacaktın değil mi?
Yo.
Kopya çekecektin değil mi?
Yo.
Doğrudur hocam. Hatta benim kağıdıma bakmaya çalışıyordu.
Yok artık.
Ayşegül, küçük hanım. Derhal benim masama geçiyorsun ve sınava oradan devam ediyorsun.
Oo.
Hocam ben hayatımda kopya çekmedim.
Onu sınav neticene göre anlayacağız küçük hanım.
Hocam siz iyi misiniz?
Şşş! Bir lafa tutma. Bir lafa tutma. Başla.
Evet Ayşegül. Boş ver sen başla. Şimdi iki hidrojen, iki oksijen.
Aşkın ateşi yakarmış ateşi. Duydunuz mu aşkın ateşini?
Selim. Yok ben bir daha Selim'le ders çalışmayacağım. Çok etkileniyorum ondan. Acaba bir gün evlenir miyiz?
Saçmalama Ayşegül. Daha on altı yaşındasın. Ve önünde daha uzun bir sınav var. Of ya Hulki Hoca ya. Çok sinirliyim sana. Rezil ettin beni bütün sınıfa yine. Duydu mu acaba? Yoksa düşüncelerimi okuyabiliyor mu? Sakin ol Ayşegül. Sakin ol. Yok öyle bir şey. Rezil oldum, rezil. Herkes bana bakıyor. Ay herkes nasıl takır takır çözüyor soruları. Ben hala başlamadım bile. Of ya, of. Saat iki yirmi geçiyor. Neyse daha vaktim var. Şimdi H iki O iki. Hadi Ayşegül, bunlar bildiğin konular. Hadi yapabilirsin. İyi de bütün sınıf bana bakıyor. Of Hulki Hoca, hep senin yüzünden. Neyse, konsantre ol Ayşegül. Evet. H iki O iki O iki.
Bırakın bakayım kalemleri. Herkes kalemleri bıraksın, kağıdın önündeki arkadaşına versin. Hadi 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 hadi. Küçük hanım, sen sakın zahmet etme. Ver bakayım kağıdını. Sen de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.